Tatil planın var mı?
Tülin Hanım geldi. Melda Hanım Ayşen hemen gelsin dedi.
Ay o artist bozuntusu gelecekti değil mi bugün? Demet, sen bana başka iş ver diyordun değil mi?
Yani bu gala diğerlerinden çok farklı. Herkes orada olacak. Nuri Bilge Ceylan falan.
Ayşe'nin işi varmış da.
Yani ben böyle girdiğim zaman salondaki herkesin beni fark etmesi.
Ay Tülin, bu renk sana çok yakışıyor. Şimdi toparlarız biz bunu provada.
Ben bir Ayşen'e bakayım.
Nereye?
Ayşen'i çağıracağım.
Demetciğim geçer misin işin başına?
Hadi başlayalım. Ee Tülin'cim, Cihan Bey takımını nereye diktiriyor?
<laughs> Cihan galaya gelmiyor ki.
Aa, nasıl yani?
Ben hiç şaşırmıyorum artık. Gelse bir dert, gelmese ayrı bir dert. Yani böyle rahat edemez, sıkılır o böyle durumlarda. Beni de daha fazla gerer, böylesi daha iyi yani. Ay!
Demet?
Ay bilmiyorum yani bir şey var, sevemedim bir türlü böyle. Ne bilmiyorum, onu da anlamadım. Yani bitmiş gibi de, ama bitmemiş gibi de böyle bilmiyorum nedir bu? Ya biz yanlış bir renk mi seçtik?
Aa hiç olur mu Tülin Hanım, bu sizin renginiz. Ama belki biraz şöyle daha cesur bir şeyler yapalım mı?
Aa, hayır, hayır, hayır. Bilmiyorum.
Tülin'ciğim, acaba biraz boydan mı kısaltsak? Hani dökümünü netleştirmek için.
Boyunu sevdim. Boyu iyi de bir şey, başka bir şey var. Bir garip yani, sevemedim.
Basenlerden o, basenlerden.
Ne? Ne?
Elbise kalın göstermiş size. Evet, sorun bu. Hı hı.
Aferin, bravo. Yani bir haftadır kimsenin söyleyemediğini küt diye bir anda söyleyiverdim. Sevdim. İyi. Galaya kadar basenlerimi inceltemeyeceğime göre o zaman çözümü sen göster.
Evet, Demet Hanım. Buyurun.
Ee, benim aklıma şöyle bir şey geldi. Ben diyorum ki, saten zaten hani kilolu gösteriyor. E, bunun yanları da biraz bol kalmış dikişlerden. Onları da içeri almak lazım. Üzerine de diyorum şu parlaklığı almak için güpürü geçersek.
Bunu bir daha sakın yapma.
İyi de ben ger...
Müşterilerimin kusurlarını yüzlerine vurursan, değil ablamın arkadaşı, babamın kızı olsan seni koyarım kapının önüne. Hayır, Tülin de ayrı bir çatlak. E, elbisesini sen yap istiyor.
Ne?
İnanılır gibi değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.